Hoş geldin Narin.
Hoş bulduk ana.
Ne yaptınız kocanla? Nereleri gezdiniz?
Ama nereye gideceğiz ana? Oturduk odasında çay içtik işte. Gerçi ben bir heves gezeriz sandıydım ama Azat'ın büyük bir iş adamı olduğunu unuttum tabii.
Ama boş ver. Başka zaman gezersiniz. Günler çuvala girmedi ya.
Ana, Sıla aradı. Azat'ı da aramamış.
Yok kızım yok. Hala aramadı. Hayırlı haber versin de isterse geç arasın.
Hı.
Demek özledin. Ben de özledim.
Öyle mi? Beni aramasam hiç sesin çıkmıyor ama.
Sen yarın buluşma işini ayarla. Ben seni nasıl özlediğimi anlatacağım sana.
Tamam o zaman. Yarın akşam görüşürüz.
Görüşürüz. Emmoğlu sen...
Ne oldu? Beni gördüğüne sevinmedin mi?
Olur mu öyle şey hiç? Geçmiş olsun emmoğlu.
Yeğenim, çok şükür çıkmışsın. Nasıl oldu bu iş?
Çıktım amca, çıktım. Bizim Halim var ya.
Aha.
Cihan iyi bilir. Akranıdır ne de olsa.
Halim'in ne alakası var şimdi oğlum?
Halim suçu işlediğini itiraf etmiş amca.
Aha.
Ama bu işe onu kim azmettirdiyse hesabını ben soracağım.
Sebebi kişilerde arama. Bak, ortada yerine getirilecek bir töre var. Olması gereken olmuştur. Neyse, sen çıktın ya. Gerisini akşam evde konuşalım. Şimdi biz bir doktora gidip geleceğiz.
Ne o? Hasta mısın amca?
Yok, tansiyonuma falan baktıracağım. Cihan ısrar etti de. Ne gerek varsa.
Hadi baba, geç olmadan gidelim. Sana da geçmiş olsun emmoğlu. Bir daha Allah düşürmesin.
Affedersiniz. Yoğun bakımda yatan bir hastanızın durumuyla ilgili bilgi almak istiyordum.
Tabii buyurun.
Adı Emre Türkoğlu. Bir ilerleme var mı acaba?
Bir değişiklik yok hanımefendi.
Teşekkürler.
Boran Bey çok geçmiş olsun. Olanları abaydan öğrendim, çok üzüldüm. Şimdi iyi misiniz?
Sağ olun Gizem Hanım. Gayet iyiyim. Sizinle bir iş hakkında konuşmak için çağırdım. Oturun isterseniz.
Buyurun efendim, dinliyorum.
Cihan'ın şirketimizdeki bütün yetkilerini elinden alıyorum. Bundan sonra bizimle çalışmayacak. Bu böyle olunca da sizin biraz daha fazla mesai yapmanız gerekecek Gizem Hanım.
Yeter ki çalışmak olsun efendim, ben memnun olurum.
Güzel.
Ya yapmayın böyle. Tamam zil çalıp oynayalım demiyorum ama evden cenaze çıkmış gibi de davranmayalım. Hem biz böyle yaparsak Sıla'ma nasıl destek olacağız? Değil.
İyi diyorsun da ana. İçim hiçbir şey almıyor. Ne iştah kaldı ne keyif.
Herkese iyi akşamlar.
Hoş geldin kızım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Hoş geldin bacım.
Nefis görünüyor. Neler yaptınız böyle?
Aman Sıla'm, hazır iştahın gelmişken otur ye hadi yemeğini.
Size bir şey söyleyeceğim.
De bakalım kızım. Belki duyunca bizim de yüzümüzde güller açar.
Boran hapisten çıktı. Artık özgür.
Oh!
Çok şükür Allah'ıma. Gerçi ben dediydim abim adam vurmaz diye ama.
Allah'ım sana şükürler olsun. Sen bizim dualarımızı kabul ettin. Yavrumun yüzünü güldürdün.
Hadi hepimizin gözü aydın.
Vallahi bugün hep mutlu haberler alıyorum. Allah neşemizi bozmaz inşallah.
Amin.
Tahtalara vur Azat. O nasıl laf öyle?
Bir de Emre'nin iyi olabildiğini görsem her şey yoluna girecek ama.
O da olacak kızım. Gör bak Emre de iyileşecek. Yeter ki sen kendini üzme.
İnşallah anne.
İnşallah ana.
E haydi ye yemeğini kızım.
Ama inat ettim baba. Bir check-up yaptırsaydık da neyin var neyin yok iyice bilseydik.
Yeter be. Amma da uzattın ha. Çocuk muyum ben? Neremde neyim var bilirim. Gerek yok diyorsam yoktur işte. Hala bir de doktorun yanında zorla ben de geleceğim diye tutturduğunda çarpacaktım elimin tersiyle.
Canım ne var bunda kızacak? Senin sağlığını merak ediyoruz işte. Bu da mı suç? Baba? Hala doktor ne dedi demedi.
Bak hala uzatıyor. Hiçbir şeyim yok benim. Baksana turp gibiyim alimallah. İlla bir kulp takınca rahat mı edeceksin?
Baba ne zaman bu konuyu açsam kaçıyorsun. E ben de seni kovalıyorum.
Boran?
Uyumamıştın değil mi Sıla?
Hayır, yatmamıştım daha. Sen ne yapıyorsun?
Bugün söylediklerini düşündüm Sıla. Eğer benimle yaşamak konusunda kararlıysan, birlikte yaşayacağımız bir ev bulmak için yarın benimle gelir misin diyecektim.
Tabii ki gelirim. Ama öğleden sonra olsun. Öncesinde halletmem gereken işler var.
Peki, o zaman ben birkaç yere bakarım. Ve sonra da seninle beraber bakarız.
Boran, seni özledim.
Ben de seni özledim Sıla.
Dua edeceğim sabah çabuk olsun diye. Seni seviyorum.
Ben ikinizi de çok seviyorum Sıla. İyi geceler.
Sana da iyi geceler.